Engin abi, o kutuları oraya koyma abi. Adamın dükkanı kapanıyor.
Abi bu dükkan açıp vergi veriyorsa ben de pazar yerine vergi veriyorum kardeşim.
Abi.
Biz de kayıtlıyız. Ne yani, sen her şey Kazım Karabekir Osman'a mı ait?
Bu ne ya? Ya siz benim başıma bela mısınız ya? Haftada bir geliyorsunuz. Dükkanın önüne her gün aynısını yapıyorsun ya.
Kenan, ne oluyor orada ya? Osman! Oğlum sen vergi veriyorsan biz de veriyoruz kardeşim. Bizim pazar yeri pazartesi günleri bize ait. Zaten Çınarönü pazarı kuruldu. Pazartesi pazarı bitti bugün.
Ya kardeşim. Sen vergi veriyorsan ben de vergi veriyorum.
Tamam. Ben de vergi veriyorum. Zaten Çınarönü pazarı açılmış.
Her gün dükkanın önüne niye şeylik yapıyorsun ya?
Pazartesi günleri benim değil burası ya.
Hayret.
Engin abi ayıp olmuyor mu ya?
Aşağıda kavga mı oluyor ya? Allah Allah.
Engin'le kuaförüyle birbirine mi girdi?